İETT tarihindeki ilk kadın saha amiri Ocak ayında Sancaktepe'de göreve başladı. Bununla yetinilmedi, Büyükada ve Heybeliada'da da iki kadın saha amiri görev yapmaya başladı. Son bir yıl içerisinde 1841 şoförü taşerondan İstanbul Büyükşehir Belediyesi güvencesiyle kadrosuna katan İETT, kurumda çalışan kadın şoför sayısını da 115'e ulaştırdı.
Merhaba, ben Yaprak'ta Adalar İşletme Müdürlüğü'nde şoför olarak 3 senedir çalışıyordum. Şu an Büyükada saha amirliği yapıyorum. Bir bayan olarak Büyükada'da saha amiri olarak çalışmaktan gurur duyuyorum.
Merhaba, ben Hilal Gemicioğlu. 2 yıldır Adalar İşletme Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Heybeliada garaj amiri olarak görevime devam ediyorum. Bu işletmede görev aldığım için, bu iş için son derece mutlu ve gururluyum. İşimi son derece severek yapıyorum.
Tamam ki alalım yerine biz bakım onarıma mesajını atalım.
Adaların garajları biz kadınlara emanet.